Şöyle bir genelleme yapabilirim. Genelde erkekler kadınlara göre daha korkak koltukta. Evet, hamilelikte diş çürükleri hızlanıyor. Bunun sebebi farklı. İşte biraz kusmaya bağlı, biraz hormonal değişikliklere bağlı. Bazı hastalarda onu tutturmakta zorlanıyoruz anatomik varyasyondan dolayı. İşte anestezi yapıyorsunuz. Hastanın gözü uyuşabiliyor. Kulak memesi uyuşabiliyor ama dişi uyuşmuyor. Hocam uykum gelince yatıyorum, dişimi fırçalamaya gidince uykum kaçıyor diyor. İşte sabah evden hızlı çıkmalar var. Gün içinde çok atıştırma durumları var. Ağız sağlığının ve özellikle ağızda bulunan bakteriyel ortamın vücuda olan etkilerinin aslında tahminimizden çok daha fazla olduğu konusunda çok ciddi kanıtlar var. Sadece tek seansta belki birkaç saat içerisinde hastanın neredeyse bütün dişlerini yeniden yaptırması mümkün olabilecek.
Emrah Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Sizi sormalı.
Çok teşekkür ederiz. Sizi gördük, daha iyi olduk. Güzel gülüşler diliyoruz çekimimiz için.
Ben de. <laughs> Sağ ol.
<laughs> Çok vakayla karşılaşıyorsunuz hocam. Diş hekimliği özellikle hem çocuklardan yaşlılara kadar herkese dokunan bir yer. Çok merak ediyorum vakalarınızı. Bize böyle en şaşırtıcı vakalarınızdan bir örnek anlatabilir misiniz?
Geçen gün ben bu konuyu düşündüm. Neredeyse her yaş grubuyla gün içerisinde etkileşimimiz oluyor. Hani ben çocuk hasta bakmıyorum uzun yıllardır. Ama şöyle diyeyim, 12-13 yaşla 77-80 yaş arası gün içerisinde farklı insanlarla iletişimimiz oluyor. Herkes kendine has. Yani koltuktaki stres seviyesi insanın eğitimiyle, yaşıyla vesaire hiç ilgisi yok. Çok böyle üst düzey pozisyonda çalışıp koltukta bir anda ağlamaya başlayan hastalarımız da oluyor. Çok cesur çocuklar geliyor. Ama şöyle bir genelleme yapabilirim. Genelde erkekler kadınlara göre daha korkak koltukta.
Öyle mi?
Daha tedirgin. Yani kontrolü vermek istemedikleri için büyük ihtimalle böyle tedirgin oluyorlar ve erteleme eğilimine giriyorlar. Böyle işte çocuksu bir tavırla. Çeşitli bahanelerle randevuyu ertelemeye çalışıyorlar. Ya da koltuktan kısa sürede kalkmak istiyorlar. Kendi randevusuna arkadaşını getirip onu oturtup onun işlemini yaptırıp giden bile hastalarım oluyor yani.
Ciddi.
Evet.
<laughs> Belki de erkekler görünüşe kadınlar kadar önem vermiyordur.
Görünüşle ilgili değil. O tamamen iğne fobisi, işlem fobisi.
Fobiyle ilgili.
Daha çok kontrolü vermekle ilgili. Yani çünkü ağzınızı açtığınız zaman orada ne olduğunu bilmiyorsunuz. Değişik bir his. Benim gözlemim o yönde.
Ben hep göz...
Erkekler biraz daha rahatsız.
Değil mi?
Koltukta, evet.
Ben gözlerimi hep kapatırım, hiç açmam hocam. Hangi operasyon oluyor hiç ilgilenmem. Direkt teslim olurum.
Evet, hasta türlerinden birisi o. Bazısı gözlerini kapatıyor. Kimisi gözleri açık sürekli bilgi istiyor. Ne yapıyorsunuz şu anda diye. Kimisi hiçbir şey duymak istemiyor. Yeni jenerasyon 16, 15, 14 yaşındakiler genelde yatar pozisyonunda ve elinde telefonla Sosyal medyada veya işte oynadığı oyunlarla takılıyor.
İşlemi geçiriyor.
Onlar çok. En rahat kesim onlar galiba.
Bir de yaygın inanışlar eminim sizi çok yoruyordur. Sürekli aynı sorular geliyordur. Ama böyle çok yaygın inanışlarla ilgili süt dişleri vardır mesela, sürekli herkesin bir yorum yaptığı.
Son yıllarda süt dişiyle ilgili şey değişti. Yani her sosyokültürel hasta grubundan süt dişinin önemiyle ilgili şu anda yani herkes süt dişinin önemini farkında. Çünkü daimi dişlere o bir zemin hazırlıyor. İşte hocam süt dişi nasıl olsa dolgu yapmayalım, çekelim tarzı bir yaklaşımla uzun süredir karşılaşmadım. Tam tersi herkes ilerideki diş tedavilerinin maliyetini de düşünerek hani önceden önlem alalım, tel tedavisi gerekiyorsa bir an önce başlayalım gibi. Hamilelikteki diş bakımı ile ilgili hala çok aşırı bir korku var. Yani dişlerimi işte ben işte ilk çocuğumda iki dişimi kaybettim, ikinci çocuğumda üç dişimi kaybettim.
Hamilelikteki.
Bu diş ağızdaki hamilelikteki değişiklikleri farklı yorumluyor insanlar hala. Dişlerden, bebek dişlerden kalsiyum çekiyor. O yüzden dişlerim çürüyor gibi. Aslında öyle olmuyor tam olarak ama evet hamilelikte diş çürükleri hızlanıyor. Bunun sebebi farklı. İşte biraz kusmaya bağlı, biraz hormonal değişikliklere bağlı. İşte hamilelerin daha çok karbonhidrat yemesine bağlı. Hormonal değişikliklerle diş etleri daha kolay kanıyor, daha kolay şişiyor vesaire gebelikte. Gebelikteki diş tedavileriyle ilgili işte dişe dokunulmaz, dişte bir şey yapılmaz, ağrısa bile doğum sonrası beklenmeli gibi. Bunlar doğru değil. Neredeyse her tedavi yapılabilir. Tabii riskli gebelikleri ayrı tutuyorum. Normal gebelikler için hatta biraz uç bir örnek olacak ama insanları tabii ben bunu ikna etmeye çalışmıyorum. Kurşun bir önlük giydirilip küçük bir periapikal film bile alınabilir. Özellikle hastanın çok şiddetli ağrısı, apsesi vesaire varsa. Çünkü enfeksiyon bebek için daha büyük risk.
Keşke olmasaydı dediğiniz bir durum oldu mu? Anatomiyle ilgili olabilir, teknolojiyle ilgili olabilir veya tedavi yöntemi.
Diş hekimliği keşke olmasaydı. Ya bazen alt çenede alt çenenin anestezisi biraz zor bir anestezi. Alt azı dişlerin anestezisi. Bunu her diş hekimi bilir. Mandibüler anestezi diyoruz biz. Bazı hastalarda onu tutturmakta zorlanıyoruz. Anatomik varyasyondan dolayı. İşte anestezi yapıyorsunuz. Hastanın gözü uyuşabiliyor. Kulak memesi uyuşabiliyor ama dişi uyuşmuyor. Bu bir noktadan sonra hastayı çok ajite ediyor. Hani onun keşke yeri böyle çok stabil ve göz önünde olsaydı. Çok rahat uyuştursaydık. Bazen onu diyorum. Yapıyorsunuz ve bekliyorsunuz. O bekleme anını sevmiyorum. Uyuşacak mı? 4 hastadan 3'ü veya şöyle söyleyeyim. 10 hastadan 7-8'inde uyuşuyor ama bazısında uyuş. Hocam her yerim uyuştu. Yani dilim uyuştu. Konuşamıyor falan ama dişi uyuşmuyor. Biz aslında dişini uyuşturmaya çalışıyoruz. <laughs> Evet, onu bazen söylüyorum. Keşke olmasaydı diye.
Peki 20'lik dişlerin çekilmesi de hep sorunsaldır ya. Her zaman çekilmeli mi?
Bu bizde çok tartışmalı bir alan. Ben kendi yaklaşımımı söyleyeyim. 20'lik dişler öncelikle niye bu kadar sorunlu? Çünkü ağzı en son süren dişler. Evrimsel olarak da çene özellikle ateş bulunduktan sonra, yani pişirilerek gıdalar tüketildikten sonra çene kasları çiğ yiyen insanların, daha doğrusu Homo sapiens öncesi insanların çiğ tükettikleri için çene kasları aşırı gelişmiş. Dolayısıyla çene büyüklüğü de daha fazla. Bütün azı dişlerine yetecek kadar yeri var. Ama ateş bulunduktan sonra gıdalar daha yumuşak, özellikle tarım toplumuna geçtikten sonra çenedeki hacim küçülüyor. Çünkü organ az çalışıyor, kaslar daha zayıflıyor. Ağza en son süren dişler için yer kalmıyor, çene küçüldüğü için. Bunlar bazen gömülü kalıyor, bazen yarısı çıkıyor, yarısı gömülü kalıyor. Bazen çok saçma sapan açılarla çıkıyor, yanağa doğru çıkıyor veya içeri doğru çıkıyor. O yüzden kişiye özel karar vermek lazım. Çene yapısı büyük olan kişilerde bazı çok düzgün çıkabiliyor. Fonksiyonel, gayet normal bir azı dişi, hiç gerek yok. Küçük minyon yapılı kişilerde neredeyse her zaman gömülü kalıyor. Tamamen gömülüyse genelde sorun çıkarmıyor ama yine de kontrolü gerekiyor. Etrafında kist veya tümör benzeri bir değişikliğe sebep olabilecek mi diye. Kendi haline bırakmak doğru değil. Yılda bir ya da 2 yılda bir alınacak röntgenlerle bir bakılması lazım. En tehlikeli demeyeyim de en çok sorun çıkaran yarısının çıktığı durumlar. Yarısı çıktığı zaman diş ağız ortamına açık. Dolayısıyla gıda ve bakteri girişine açık durumda. Ama dişin büyük kısmını çene kemiğin içerisinde. Dolayısıyla oradan vücuda bir enfeksiyon girişi oluyor sürekli. Komşu dişi çürütebiliyor. Sürekli oradaki dişi kırmızı, ağrılı bir hale geliyorsa çekmek lazım. Ama önceden hani 20'lik dişiniz daha çıkmadan hani çekelim, özellikle 17-18 yaşlarında bütün 20'likleri alalım tarzı böyle bir genel yaklaşım doğru değil.
Biraz kendi haline bırakmak lazım.
Yani dediğim gibi vakaya göre bazen mesela son hastam için örnek vereyim, yurt dışında yaşıyor. Üst 20 yaşları gömülü ve sürmeyecek belli pozisyondan. Ama alt 20 yaşları yarı çıkmış durumda. Altları çektik. Üstler için Türkiye'ye geldikçe bir kontrol edeceğiz. Şu an üstleri hastayı ameliyat etmeye, çekmeye hiç gerek yok. Çünkü ne olursa olsun ameliyat az da olsa komplikasyon riski barındırıyor. Enfekte olabilir. Hoş bir şey değil yani hasta için.
Aslında çoğu sorun da bizden kaynaklı, insandan kaynaklı da olabiliyor. Çünkü doğru bakım yapmıyoruz gibi. Ama en sık yaptığımız hatalar nedir hocam?
Ağız bakımı ile ilgili.
Evet.
İnsanlar temel şeylere nasıl diyeyim, diş fırçalamak çok temel bir şey. Yani düzgün diş fırçalamak. Günde 2 kere.
2 dakika boyunca bütün ağzı iyi bir fırçayla, iyi bir macunla fırçalamak çok temel bir şey. Ama biraz bu belli bir alışkanlık gerektirdiği için insanlar biraz bunun önünden arkasından dolaşmaya çok meyilli. Hani hocam ağzı diş fırçalamıyorum ama fırçalamadığım zaman ağzımı gargara yapıyorum, olur mu gibi. Olmaz yani, ikisi birbirinden tamamen farklı şeyler. Veya diş ipi çok önemli. Özellikle dişleri çapraşık olan kişilerde diş fırçalamaktan daha önemli. Çünkü çapraşıklık arttıkça siz dişinizi fırçaladığınızda sadece %30, %40'ını fırçalıyorsunuz. Araların diş ipiyle temizlenmesi lazım. Diş ipi yapmasam olur mu? O da olmaz. Yani olur ama diş taşı birikir, çürük oluşur, çürük oluşmasa bile kemik kaybı oluşur. Çok böyle detaylara takılıp da dilimi fırçalayayım mı? Dil fırçalamak, dilini de fırçalayabilirsin ama dişini düzenli fırçalıyor musun? Her gün değil. O zaman hani dil fırçalamak yerine ona odaklansan. Onu mükemmel yapınca dilini de tabii ki temizleyebilirsin. O da iyi bir şey. Ama mesela Amerikalılar çok büyük genelleme oldu ama onlar böyle ağız bakımı konusunda çok obsesif genelde. Çünkü korkunç pahalı tedaviler. Korkuyorlar böyle diş hekimine gitmeye. Dişini fırçalar, diş ipi yapar, gargara yapar, dilini temizler. En ufak bir şeyde hemen diş hekimine gider sırf bir problem çıkmasın. Oradaki sigorta firmaları çünkü kesinlikle karşılamıyor. Yani bir diş çekiminin 1500-2000 dolar olduğu bir yerden bahsediyoruz. Türkiye'de bu iş biraz, hocam işte akşam uykumu çok bölüyor. Uykum gelince ben yatıyorum, unutuyorum modunda hala. Sabah da işte kalkıyorum, hemen giyinip çıkıyorum. Genelde böyle ertelenen bir şey. Tekrar söylüyorum, her yaş grubunda ve her sosyoekonomik grupta böyle. Kişisel disiplinle ilgili yine bir gözlemimi söyleyeyim. Kadınlarda disiplin, yani ağız bakımı disiplini çok daha yüksek seviyede ve özellikle lens kullananlarda. Lens kullananların çünkü her sabah her akşam onu takıp çıkarma gibi bir rutinler olduğu için onlar da diş bakımına her zaman özen gösteriyor veya disiplin gerektiren diş tedavilerine. Mesela şeffaf plak tedavisi ortodontik tedavinin yeni nesil versiyonu gibi diyeyim. Hani diş teli yerine akıllı şeffaf plaklarla dişler hareket ettiriliyor. Bu hastanın takıp çıkardığı bir şey olduğu için çok büyük disiplin gerektiriyor. Ben hastaya soruyorum, lens kullanıyor musunuz? İşte kullanıyorum diyorsa onun o tedaviye uyumu oranı ciddi anlamda çok daha yüksek.
Fırçalamama ile ilgili bahane ne oluyor hocam daha çok?
Uykum kaçıyor. Akşam hocam uykum gelince yatıyorum, dişimi fırçalamaya gidince uykum kaçıyor diyor. Sabah evden hızlı çıkmalar var. Gün içinde çok atıştırma durumları var. Yani daha erken fırçalayın deyince mesela akşam yemeğini yiyorsunuz 8-8.30. Dişlerinizi fırçalayın yani. Hani hem bir şey yememiş olursunuz.
Hocam ben işte bir şeyler yiyorum, atıştırıyorum. O öyle yapınca yiyemiyorum. İşte sigara içiyorum yatmadan falan. Böyle şey daha çok böyle tüketime, yani sigara içiyorsa sigara, içki içiyorsa içki, yemek yiyorsa, bir şeyler atıştırıyorsa onların önüne bir engel gibi görülüyor.
Bir diş hekimi olarak en sevmediğiniz diş problemi nedir?
Klişe gelecek ama sevmediğim bir diş problemi yok. Ama şöyle diyebilirim, ben süt dişlerini kendi yeğenim dahil, kendi yeğenim bana geldi ve koltukta ağzını açmadı ve hiçbir şey yapamadım. Yani başka bir arkadaşıma yönlendirmek zorunda kaldım. Süt dişlerini tedavi edemiyorum. Yani anatomisi farklı, çocuk farklı bir şey istiyor, iletişim tarzı istiyor. Altından kalkamadım, belki tek tedavi şekli o.
İnsanların diş hekimliği hakkında en sık yanlış anladıkları şey nedir?
Diş sağlığını diğer sağlık durumlarından biraz ayırıyoruz hala. Biraz böyle daha çok işin estetik tarafıyla, yani dişlerimiz beyaz görünsün, güzel görünsün kısmı dışında ağız sağlığı konusundaki ve bunun vücuda olan etkileri konusundaki bilinç bizde biraz ikinci, üçüncü plana atılan bir hayati bir alan olmasına rağmen işte diş hekimine rutin olarak gidilmez. Genellikle gitmek için ağrı olması beklenir ama ağrı olduktan sonra aslında çoğu şey için geç kalınmıştır. Bir de son yıllarda ağız sağlığının ve özellikle ağızda bulunan bakteriyel ortamın vücuda olan etkilerinin aslında tahminimizden çok daha fazla olduğu konusunda çok ciddi kanıtlar var. Beyin sağlığı ile ilgili, bağırsak sağlığı ile ilgili, kalp sağlığı ile, eklem sağlığı ile ilgili. Çünkü ağızda çok fazla bakteriyel bir çeşitlilik var. Ve bunlar yediklerimizden etkileniyor. Vücuttaki enflamasyon oranını etkiliyorlar. Hatta davranışlarımızı etkiliyorlar. O yüzden ağızdaki bakteriyel ortamı belli bir dengede tutmak ve diş etlerini, özellikle dişlerdeki çürükleri vesaireyi, bunları elimine etmek, sağlıklı bir ağız ortamına kavuşturmak çok önemli. Bu genel sağlıktan biraz devlet politikası da bu yönde. Veya sigortaların mesela diş tedavisi karşılanmaz ama bir bel fıtığı için ameliyat olmak istediğiniz zaman sigorta bunu karşılıyor. Ama diş kaybında dişlerinize implant veya başka bir şey yaptırmak istediğiniz zaman karşılamıyor. Halbuki bu genel sağlığın bir parçasıdır. Ama bütün dünyada böyle. Sebebini bilmiyorum. Belki suistimale çok açık diye. Genel vücut sağlığından farklı bir yerde konumlandırılıyor. Bence hiçbir ilgisi yok.
Teknoloji gelişiyor artık, yapay zekalar her yerde, herkes teknolojiye çok yakın, ulaşabilir vaziyette. Diş hekimliği ile ilgili, bu teknolojilerle ilgili yakın gelecekte beklediğiniz, öngördüğünüz bir çalışma var mı?
Hem dijital ortamda, yani hem sanal ortamda, hem yazılım tarafında hem de biyoteknoloji tarafında var. Dijital ortamda bizim, yani herkes biliyordur, ağızdan işte bir şey yapılacağı zaman bir ölçü alınır, hamur gibi bir şey ısırtılır. O teknisyene gider, teknisyen onun üzerinde çalışır vesaire. Uzun bir süreç.
Bu süreçleri artık ağzın üç boyutlu tarayıcıyla dijital ortama aktarılması, bütün tasarımın ve gülüş tasarımının yine bir yazılımda yapılması ve bunun tekrar üç boyutlu yazıcılardan veya bazı kazıyıcılardan üretilmesi, yani neredeyse insan elinin hiç dokunmadan üretilmesi ve bu sürecin işte haftalar süren süreçlerin birkaç güne düşürülmesi süreci şu anda uzun zamandır var. Bu giderek yayılacak, bir standart haline gelecek ve belki bu süreler kısalacak. Sadece tek seansta belki birkaç saat içerisinde hastanın neredeyse bütün dişlerini yeniden yaptırması mümkün olabilecek. Tabii bu süreçlerin hepsinde yapay zeka kullanılmaya başlandı. Hem dişlerin formunun seçilmesi, hem tasarımların tamamlanması tarafında. Yine yapay zekanın kullanıldığı diagnoz tarafı, yani röntgenin veya tomografinin okunması, patolojilerin tespit edilmesi, tedavi planlarının çıkarılması tarafında yapay zeka çoğu durumda hekimden daha başarılı sonuçlar veriyor şu an. Tabii bu datalar arttığı zaman, datalar paylaşıldığı zaman bu daha da mükemmelleşecek. Şu an o aşamada. Biyoteknoloji tarafındaysa sürekli malzemeler güncelleniyor. Dolgu malzemelerinden tutun da işte ağızda doğuştan eksik olan konjenital diş eksikliği diyoruz. İşte genellikle üst köpek dişinin yanındaki lateral dişler veya bazı küçük azı dişleri bazı bireylerde doğuştan olmuyor. Bunların sürdürülmesi, yani ağıza kazandırılması ile ilgili bazı hücresel düzeyde çalışmalar var. Farelerde denendi, başarılı oldu vesaire. Genellikle Japonya'dan geliyor makaleler. Bu üç alanda da ben hızlı bir ilerleme olacağını düşünüyorum.
Peki dişlerin en az bilinen ama en önemli fonksiyonu nedir?
Konuşma, diksiyon. Şu anda dişlerim olmasaydı konuşamayacaktım. Veya hatalı bir protez yapıldığı zaman insanın dişleri 1 milimetre uzun ya da kısa olması konuşmasını inanılmaz etkiliyor. Konuşurken ıslık tarzı sesler çıkarabilir hatalı bir diş yapıldığı zaman. Veya dilini döndüremeyebilir, bazı kelimeleri söyleyemeyebilir. Hiç dişi olmazsa neredeyse hiç konuşamaz.
Sindirimle ilgili aslında bağışıklıkla ilgili de çok önemli fonksiyonu var değil mi hocam? Onu da çok insan...
Tabii ki. Yani sindirimle şöyle, iyi çiğnediğiniz zaman ağızda zaten sindirim başlıyor. Ağızda sadece onu hani gıdayı küçültmüyoruz. Ağızdaki tükürükteki enzimlerle o karbonhidrat, yani nişasta dediğimiz karbonhidrat parçalanıyor, basit şekere çevrilmeye başlıyor. Hatta kana karışmaya başlıyor hemen. İyi çiğneyip yuttuğunuz zaman tabii midedeki proses de daha güçleniyor. Dolayısıyla yediğimiz gıdalardan daha fazla verim alıyoruz. Çiğneme böyle ağızda bir yerde ağrı varsa veya diş eksikliği varsa hemen bir iki kere çiğneyip yutma eğilimine giriyor hastalar. Tabii bu da midede problemlere sebep oluyor. O da farklı bir fonksiyonu.
Süper gücünüz olsaydı mesleğinizle ilgili nasıl bir süper gücünüz olsun isterdiniz?
Ben ağrıyı dindirmek isterdim anında. Çaresiz kaldım, kendimi çaresiz hissettim. Neredeyse tek şey hasta çok ağrılı geldiği zaman ağrıyı dindirmemizi istiyor ama bazı durumlarda olmuyor. Yani anestezi çalışmıyor çünkü. Anestezi yapsanız bile ağrısı geçmiyor. Mecburen ya antibiyotik yazıyorsunuz ya ağrı kesici ilaç yazıyorsunuz. Onu o anda durdurmak ve hemen tedaviye başlamak isterdim ama çoğu zaman mümkün olmuyor aşırı ağrılı durumlarda.
İşlem esnasında hasta size cevap veremeyeceği halde neden hastayla <laughs> sohbet ediyorsunuz diye bir editörümüz soru yönlendirmiş hocam.
İnanın bilmiyorum. <laughs> Yani 20 yıldır diş hekimliği yapıyorum. Eskiye göre daha az hani konuştuğumu fark ediyorum ve daha az yapmaya çalışıyorum ama gerçekten bilmiyorum. O bizim bir şey, mesleki bir deformasyon mu diyeyim? Hani bütün gün koltukta birileri oluyor. Tedavisiyle ilgili bilgi vermeye başlıyorsunuz. Bir bakıyorum ki bir şey sormuşum. Hani bunu kim yaptı veya en son ne zaman diş hekimine gittiniz? Hasta da tabii ki bakıyor ve hiçbir şey diyemiyor. O anda fark ediyorum. Bir süre sonra bir daha soruyorum. <laughs> Maalesef bizi affedin.
Bir işaret dili geliştirme gibi bir durum oldu mu hocam? Böyle yapıyorsak şunu demek istiyor, tam anladım ben.
Şunu söylüyor, sorup soru sorduğumu fark edip cevap veremeyeceğini fark edince böyle yapın veya böyle yapın diyor. Hani evet veya hayır şeklinde. O şekilde anlaşıyoruz hastayla bazen.
Hocam çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Farklı sorularla geldi arkadaşlarım size. Çok teşekkür ediyoruz böyle samimi cevaplar verdiğiniz için.
Sağ olun. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.